Merhabalar, Nuranın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün bu güzel sıralı inci boncuklu tığ oyanın yapımını anlatacağım. Oyamız bir aşamadan oluşuyor, bir defada yapılıyor. Ben inci boncuklar tercih ettim, küçük boy. Siz hangi boncuğu tercih edersiniz, elinizde olan boncuklar varsa illa inci şart değil. Tahta boncuk olur, kum boncuk olur. Hangisini tercih edersiniz? Taş boncuklar, inciler. Oyamızda kullanabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz elinizdeki malzemeleri. Modelim gerçekten çok güzel sıralı bir model. Çok hızlı ilerliyor. Hemencecik bitecek bir model sunuyorum yine sizlere. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz. Benimle birlikte çalışırsınız. Videomun yorum kısmından yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum sizlerden. Fikirlerinizi bekliyorum. Kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar varsa içinizde de kanalıma abone olup zil butonuna basıp tümünü seçerseniz çok sevinirim. Yeni video yüklediğimde bir an önce size bildirimler gidecektir. Şöyle azıcık daha göstereyim. Sonrasında yapım aşamasına geçelim inşallah. Oyamın yapımına geçiyorum. Oyamın ben başlangıç kısmını da göstermek istiyorum sizlere. Bazı modellerde bir kısmını yapıyorum modelin aynı şekilde başlangıcı oyanın içindeki gibi devam ettiği için başlangıcını gösterme gereği duymuyorum. Ama bu modelde kafanız karışabilir. Nasıl başlandığını da göstermek istiyorum. İpimi tığ battıya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Tığın başına iki defa aldım. Hemen şu yandaki tığ battıya geçeceğim. 1, 2, 3, 4. Bir tane zincir çekeceğim ve aşağıya kadar sık iğne ile dolduracağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. tığ battıya yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şurasının böyle durması çok önemli değil. Diğer taraftan gelince zaten o onu dengeleyecek. Buraya batacağız yan tarafını döndüğümüz zaman. O yüzden çok fazla bir şey fark etmeyecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirim var yine. Başına iki defa doluyorum. 1, 2 tığ battı atladım. Üçüncü yapıyorum ben. 1, 2, 3, 4. Bir tane zincirim var.
İncimi de alıyorum burada. İncimin içinde kalacağı bir örümcek çekiyorum. Şu boy bir örümcek yeterli olur. Bakın böyle, hatta bir tık küçülteceğim ben onu. Çok da gevşek dursun istemiyorum. Evet. Şimdi bir önce buraya trabzandan direkt yapmıştık. Onun tepesine başına dolamadan batıyorum. Ve yazmamızın şu an bize bakan düz tarafı bize bakacak. Hemen burada bir zincirim var. Örümceğin üst iki kanadı. Birinde incimiz kalıyor. Diğer iki kanada geçiş yapıyorum. İki zincir çekip kapatıyorum. 1, 2, kızım selamını verdi sizlere ablaları. 3, 4, 5. Sizin çekeceğiniz örümceğe göre dolduracağınız sayı değişir. 6, 7, 8, 9 tane doldurdum ben. 9 tane yeterli geldi. Bu şekilde oldu. 10.'yu ben şu yandaki direğimin trabzanıma geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine 9 dolduruyorum ben. 10.'yu tığ bat diye geçtim. Bakın bu şekilde oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çekiyorum. Başına iki defa doladım. İkinci tığ battı bıraktım. Üçüncüye geçiyorum. O mesafeyi siz ayarlayacaksınız. Tığ battılarım benim biraz uzun mesafeye çektim. Hemen bir zincir çekmiştim. Ters dönüyorum. Burada incimi alıyorum. Dilerseniz minik minik boncuklarla da yapabilirsiniz. Bu küçük boy bir inci. Örümceğimi çektim. İçinde bıraktım. Bakın hemen bu döndüğümüz ilk. Şöyle görebiliyor musunuz biraz? Hemen onu başına dolamadan sabitledim. Ve ters çevirdim. Bir zincirle hemen örümceğimin içine giriyorum. İki kanadı. İki zincirden oluşan sık iğnelerle dolana kadar dolduruyoruz. Biraz önce benim 9 dolmuştu. 9 olur, 10 olur. Çektiğiniz örümceğe göre 8 olur. O bir tane hiç fark etmez. O yüzden bu sefer sayma gereği bile duymayacağım.
Sizlerin de elinizin sıkılığına göre o rakamlar bir iki tane oynar. Hayati bir şey değil onlar. Modeli çok değiştirmez bir iki tanesi ama daha fazla olursa tabii ki değiştirir. Burayı doldurduk. Hemen bakın 4 trabzan çekmiştik, oraya geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burayı sayılı yapıyorum. Çünkü bu oyanızın boyutunu etkiliyor. 10.'yu tığ bat diye batıyorum. Bir zincirimi çektim. 2, 3, 4, 5, 6'ya tamamladım onu. 2 defa doladım. 2 tane tığ battı atlıyorum. 1 çektim. İkili, ikili, ikili. 4 defa da çektiğim trabzan. Bir zincir. Bakın şu an oyamızın yüz tarafı bize bakıyor. Ters çeviriyoruz yüzünü. Bu boncukları dediğim gibi farklı ebatlarda da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben inci tercih ettim. Orta boya yakın bir örümcek çektim. Bir daha burada dikkatli göstermek istiyorum. Sık iğne yaparak dönmüştük. İlk sık iğnenin dibine. Başına dolamadan battım. Yazmamın düz tarafını çevirdim. Bakın örümceğin iki kanadı yukarıda. Bir zincir çekip o iki kanada başına dolamadan geçiş yaptım. Tek kanat örümcekte boncuklarımız kalıyor. Evet kuzucuğum, iki zincir çekip sık iğnelerimizi yapıyoruz. Çekimi bırak benimle ilgilen diyor benim minnak kızım. Birazcık ilgiyi seviyoruz. Burayı da dolduruyorum. Oyamın burasına kadar izlediyseniz, modelimizde beraber çalışıyorsak sizlerden ricam kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen çıkış yapmadan önce. Doldurdum, hemen trabzana geçiş yapıyorum. İpin kanadından geçti. Aslında sıkılmamış kızıma da bakıyorum, bir taraftan oyun oynuyor kendisi. Geçtik trabzanımıza. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. yine aynı trabzanın içine batıyorum. Son bir tane daha göstermek istiyorum. Zaten videonun başında göreceksiniz. Bunu çalışma bezimi tamamlayacağım, ütüleyeceğim ve size o halini göstereceğim. O şekilde oyama başlayacağım. Aslında keşke burada ipin rengini yansıtamadım bugün. Birazcık İstanbul'da kapalı bir hava var. Yani ışıklı bir ortamdayım ama yine de kameraya ipin rengi yansımadı. Zümrüt yeşili çok güzel bir renk. Bu modele de çok yakıştı.
Şöyle değiştiriyorum kameramın açısını falan ama inşallah ütüledikten sonra resim aşamasında bu rengi yakalayabilirim. Sizlerle paylaşırım. Son bir tane dediğim gibi göstereyim ve vedamızı yapalım. Çok da uzatmak istemiyorum videoyu. Çünkü aynı şekilde ilerleyen bir model. Bir zincir çekmiştim. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Tığın başına iki defa doladım. 2 tane tığ battı atladım. Üçüncüye 1, 2, 2, 2. Biraz daha yavaş anlatayım bunu. Bir zincirle ters çevirdim. İnci boncuk kullanmıştım ben. Şöyle orta boyun bir tık küçüğü. Bir örümcek çekiyorum. Mesafeleri tamamen siz ayarlayabilirsiniz. Hemen bir önce yapmış olduğumuz trabzan sık iğne ile doldurmuştuk. Birincisine, en kafadakine batıyorum. Sık iğne yöntemiyle. Şu an yazmaya çalışıyorsunuz. Siz yazmayı kendinize çevirmiş olacaksınız. Bir zincir. Örümceğin iki kanadını tuttuk. 2, 3, 2 zincir pardon. 2 zincirle başına dolamadan sık iğneler yaparak gidiyorum. 2, 3 oldu. 4 oldu. 5, 6, 2 kanadını dolduruyoruz. 7, 8 ve 9'ar tane dolduruyorum ben. Hemen yandaki trabzana sık iğne yöntemiyle geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burayı da 9 doldurdum. 10.'yu da aynı tığ battının içine batarak sabitledik. Bakın bu şekilde gerçekten çok güzel sıralı bir incili boncuklu oya modeli oldu. Bir defa ütüledikten sonra kolay kolay bozulmayacak da bir model. Hem böyle gösterişli, isterseniz bunları renkli boncuklar veya renkli inciler tercih ederek de yapabilirsiniz. Hem de sıralı bir defada biten gerçekten çok güzel şık bir oya modeli oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Benimle birlikte modelimi çalışırsınız. Sizlerden son kez ricam videoma beğeni yapmayı, abone olmayı ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Yeni ve daha güzel modellerde tekrardan görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.